Her ay yaklaşık olarak beş yüz bin kişinin hesabına düzenli şekilde yatırılan evde bakım maaşı ödemeleri için resmen Haziran iki bin yirmi üç şoku geldi. Konu ile ile ilgili olarak verilen detaylara göre, evde bakım maaşı ile ilgili olarak bir son dakika kararı geldi. Paylaşılan detaylara göre, söz konusu son dakika kararı ile beraber evde bakım maaşı ödemeleri ile ilgili olarak bazı önemli değişiklikler de yapıldı. Aktarılan detaylara göre, pek çok kişinin yüzünü güldüren sosyal destek ödemeleri ile ilgili olarak çalışmalarını sürdüren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için geçtiğimiz haftalarda yeni bir yönetmelik de yayımladı. Söz konusu bu karar pek çok kişiyi de oldukça yakından ilgilendiriyor. Kararın aktardığı detaylara göre, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için adeta bir son dakika değişikliği de yapıldı. Söz konusu konu ile ilgili olarak verilen bilgiye göre, Haziran iki bin yirmi üç evde bakım maaşı ödemelerinde bazı değişiklikler yapıldı. Dar gelirli aileler için çalışmalarını sürdüren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, evde bakım maaşı alan vatandaşlar için son dakika yeni bir yönetmelik yayımlamıştı. Evde bakım maaşı alan vatandaşları da oldukça yakından ilgilendiren söz konusu bu yeni düzenlemeye göre, evde bakım maaşı başvurusu, değerlendirme ve ödeme süreçlerinde de bazı değişikliklere gidildi. Evde bakım maaşları ile ilgili olarak paylaşılan bilgiye göre, aile ve toplum temelli bakım anlayışı doğrultusunda, bireye odaklı hizmetler sunulmaya da çalışılıyor. Ayrıca evde bakım yardımı, sosyal yardım ve gündüz bakım hizmetleri gibi tamamlayıcı bazı hizmetlerle aile yanında bakım da destekleniyor. Pek çok kişiyi yakından ilgilendiren evde bakım maaşı da bu yardımlar arasında yer alıyor. Maaşlar ile ilgili olarak yapılan bir son dakika açıklamasına göre, ihtiyaç sahibi engellilerin evde bakım yardımından yararlanabileceği kaydedildi. Yine verilen detaylara göre, yayımlanmış olan yönetmelik tarihinden önce evde bakım yardımı alanların ödemelerine devam edileceği kaydediliyor fakat söz konusu bu yardımdan faydalanma koşullarında hane geliri, sağlık durumu gibi değişiklikler de yeniden gözden geçirilecek. Yapılan bu son dakika düzenlemeleriyle beraber evde bakım maaşı alan vatandaşlar da söz konusu ödemelerle ilgili yapılacak olan güncel açıklamaları yakından takip etmesi gerekiyor. Ayrıca yine paylaşılan detaylara göre, engelli ve yaşlıları sosyal çevresinden ayırmayarak evde bakım görmesini sağlamak amacıyla, kişinin akrabalarına bağlanmış olan evde bakım aylığı ile ilgili yayımlanan bu yeni yönetmelikte söz konusu bu aylığı alabilmek için hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte ikisi olması şartı geçerliliğini hala korurken, gelir durumunun tespiti için oldukça detaylı maddeler de mevcut.